Çocuklar hoş geldiniz okula, evet. Öf, yine geldik. Ah, ya tırnaklarım çok kötü ya. Evet. Ne dediğimi bilmiyorum ama evet. Çünkü ben popüler çocuğum. Hocam 2 artı 2 31 mi? Evet. Şimdi başlıyoruz derse. Oturun. Ya üf, defter de getirmedim ben ya. Deftere gerek yok zaten. Ha tamam. Bugün ilk gün oldu. Anana oh. Ne oluyor la bana? Oh. Hocam bakın sizin yüzünüzden kafam kırıldı. Aynen ya. Aynen. Aa, hocam sandalyeden düştüm hocam. Hocam sandalyeden düştüm hocam. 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 Aa hocam. Hocam. Hocam sandalyeyi ayağımla taşıyorum hocam. Hocam ne oluyor hocam? Vallahi anam of ben de düştüm bak. Hocam sandalyeyi de ben yokuz artık. Evet şimdi yoklama alıyoruz. Mehmet. Burada anam oh. Hocam ben düştüm yine ya. Bak hocam bak. Ya bana bir şey var burada ya. Böyle bir şey olmaz ya bak. Bak sürekli düşüyorum bak. Artık bunlara freeze diyebilir miyiz ya? Düşmesinler ya. Allah Allah ya düşüp duruyor ya. Ben de oturacağım şöyle. Oh şöyle oturacağım mı şöyle var ya. Yanlışlıkla Apple düşürdüm. Oğlum benim ismim Apple değil. Ben öyle demek istiyorum. Allah bunu. <laughs> Aa, ne oluyor lan? Bakın hocam bana sandalye fırlattı ama olmaz ki böyle ya. İstediğimi fırlatırım kardeş, sana ne?
Tamam, artık susabilir misiniz? Artık susun lütfen. Lütfen susun artık. Şöyle siz de biraz tutunun. Sabit oturun, vallahi yok ederim ha. Bugün ders işlemeyeceğiz. Sadece a a a a Oğlum şu cetvelimi verir misin? Alın hocam. Hocam alamıyorum cetvelinizi. Ya illa ki ben kendim alacağım. Zaten kolumu da kırıldı. Öf. Neyse. Şimdi yoklama alıyorduk en son. Mehmet burada. Berkecan burada hocam. Ayşe burada. Mahmut burada. <laughs> Oğlum neye gülüyorsun? Söyle de biz de gülelim la. Hocam bana niye geliyorsunuz? Ben gülmedim. Ah. Hocam bakın sizin yüzünüzden elim kırıldı. Ne benim yüzümden mi senin yüzünden o? Kendin yaptın. Zaten benim de elim kırık. Neyse. Şimdi ne yapsak? Ne yapalım? Hocam biz buraya boş boş oturmaya mı geldik ya? He hocam ya boş boş oturuyoruz burada. Lan ne oluyor lan, ne oluyor lan, ne oluyor lan? Dur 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 dur. Dur. Dur lan. Kendime de vereyim bari ya. Hocam, hocam yok. Hocam bedene çıkalım. Tamam bedene çıkalım hadi. Oğlum bedene çıkmayalım ya. Hocam ne yapalım? Kart oyunu oynayalım. Tamam hadi. Hemen yerleştirdik, kurduk. 9 zar atma hakkınız var.
Şimdi başlıyoruz Mahmut'la. Evet, Mahmut ne gelecek bakalım. Mahmut'a Melcoin geldi, süper. Evet, Ayşe'de sıra. Hocam en iyisi bana gelmezse vallahi ben yırtarım her yere. Sana da güzel geldi aslında. Evet güzel geldi. Sıra Berkecan'da. Berkecan'a baksın. Bayağı iyi oldu Berkecan'a. Şöyle. Şimdi sıra Mehmet'te diyecektim de Mehmet hiçbir şey kazanamadı. Şimdi tekrar sıra Mahmut'ta. Hocam en iyisi bana çıkacak. İzleyin. Hiç güzel şey çıkmadı ama. Neyse, sıra Ayşe'de. İnşallah bana yine ondan çıkar. Soru işareti. Bir tane kart seç. Seçiyorum bunu. Yeah! 230 tane yıldız çıktı. Tamam. İstediğiniz zaman bu arada buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Böyle. Tamam hocam, o iş bende. Bitti onlar. <laughs> Berkecan sıra sende. Ya üf, bana sürekli Melcoin geliyor. Tamam, sıra sende Mehmet. Melcoin'ler bayağı iyi ya. Son bir tane kaldı, o da Mahmut'a. Hadi bakalım Mahmut ne geliyor? Soru işareti, hadi bakalım. Bunu seçiyorum. Oo, 300 tane, çok iyi, çok iyi. Tamam, aşırı iyiymiş. Hocam ben bir şey almak istiyorum. Ne alacaksın? Bak burada bir sürü şey var böyle. Robik diye bir şey var. Sonra Mahmut. Ya Mahmut, burada senin alabileceğin bir şey yok. Hadi bedenen çıkalım. Yeah! Yeah! Beden lan, beden. Bugün bizim günümüz lan. Bugün bizim günümüz.
Bugün bizim günümüz ulan. Beden. Hocam sınıfta tek kız ben varım ama. Yapacak bir şey yok. Rastgele oynarsınız artık. Sen rastgele oynarsın. Erkekler futbol oynayacak. Hocam böyle şey mi olur ya? Hocam ya. Ben içeride dinleneceğim biraz. Hocam beden futbol bizim işimiz hocam. Bittiler onlar. Oh. Hocam hala oturuyorum ben ama olmaz ki. Whee! Hocanın işinden geçtim ve gittim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben de gidiyorum. Anam hayır, kolum gitti. Olsun, bir şey olmaz. Değil mi? Vallahi bir şey olmadı. Şansınıza kesin lan. Kolum çıktı ama hiçbir şey olmadı. Tamam, ben kaleciyim hadi. Ben kaleciyim hadi. Hehehe, ben hile yapacağım. Ben orta sahayım. Ben orta saha değil de forvet olayım. Tamam, ben forvetim birader. Ben de sizin karşınızda olayım bari. Tamam, ben de bekleyeceğim. Ben de bekleyeceğim ya. Öf ya öf. Şurada çok kötü. Oh. Neyse bari izleyeyim bunları ya. Ve şurada bekleyeyim. Şöyle uyatayım, uzanayım, uyuyayım. Şöyle relax ol. Of of oh. Neyse, ne zaman başlıyoruz? Hadi başlayalım ya. Kaleyi falan getir. Tamam, kaleyi getiriyorum. Topumuz burada. Tamam. Benden başlıyor bu arada. Ne alaka? Ben tekim oğlum çünkü. Tamam hadi. Hoppa tamam. Kaleyi de ayarladık. Şimdi başlıyoruz.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Top kendi kendine gidiyor. Oğlum bu bizim Mahmut nereye kayboldu ya? Yine hile mi yapıyor bu? Aa, oh, hocam, hocam, hocam top kafama geldi. Ya Mahmut neredesin ya? Mahmut. Mahmut bak. Oğlum nerede bu Mahmut? Bakayım şöyle. Aha burada. Oğlum nereden buldunuz beni ya? Oğlum neredesin lan? Ah buradaymış. Tam arkamda. Hatta buradaymış. Anam. Oğlum. Ne olmuş la buna? Ya regrowth veririz geçer ya. Anam ne olmuş bana? Neyse ben kart oyunu oynayacağım. Hadi bakalım ne seçiyor. Bu arada Ayşe oynuyor. Oo, yeah, çok iyi şey seçtim. Çok iyi bir şey seçtim. Çok iyi bir şey seçtim. Yes be. 430. Oğlum bana ne oldu az önce la? Bilmiyorum ki vallahi bir şey oldu. Oğlum bizim bir tane daha çocuk vardı. Nerede la o? Yoklamaya yazmayı unutmuşum. Allah Allah. Nerede oğlum o ya? Ha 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 ha. Yıkacağım la burayı, yıkacağım la. Yıkacağım burayı lan. Boom. Yıkacağım. Oo. Hocam. Oh. Hop. Boom. Lan o ne lan? Oh. Her zaman böyle bir şey yapasım vardı la.
O. Ya bak yine kafamı koparttı. Bak vallahi bir şey demiyorum ben. Artık yeter. O. Gol! Gol be! Gol! Lan! Lan! Her yerim kırıldı. Neyse sakızımı çiğnemeye devam edeyim. Hocaya bak ne olmuş hocaya git.